Selçuklu Kaymakamlığı, Selçuklu Belediyesi ve Konya İmam Hatipliler Derneği tarafından yürütülen Kodla Yap Yarış Projesi ile ilçedeki altı liseden yüz on öğrenciye robotik kodlama, üç boyutlu tasarım, algoritma ve drone yapım ve uçuş eğitimi veriliyor.
Eğitimimde algoritma akışı var, üç boyutlu tasarım var, Arduino var. Başka ek olarak mBlock, Scratch'ten oyun tasarımını öğreniyorum. Bu şekilde kendimi hazırlıyorum.
Adil Karaağaç Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Teknoloji Bölümü öğrencileri yaptıkları dronları uçurdular. Proje kapsamında öğrenciler, Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından düzenlenen yarışmalara da katılarak okullarını temsil ediyor.
Çoğu arkadaşım M E B'in düzenlediği yarışmalara katıldılar. Orada yarışacaklar beraber. Okulumuzu temsil edecekler Adil Karaağaç Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni. Oradan kendimizi de geliştiriyoruz.
Mesela robot yarışmalarına falan katılıyoruz. Oralarda derecelere geldik biraz.
on beş Mayıs'ta son bulacak projede ayrıca üniversite gezileri, akademisyenler tarafından verilen bilim söyleşileri, oryantiring sporu, teknoloji yürüyüşleri ve fidan dikim etkinlikleri de hayata geçirilecek.